Bazı taraftar olacak, bazı sempatizan olacak, muhib olacak ve böylece bir yönüyle dünyaya kendi boyanızı çalacaksınız. Dünya sizin mevcudiyetinizle farklı bir insibağa ulaşacak. Her yerde bir yönüyle belki sizden bahsedilecek şu hoşgörü ve diyaloğun meyveleri bahsettiniz bugün orada. Şimdi onun çok enginleştiğini, daha genişlediğini düşünün yani. Çin'den gelen heyetlerin, Hindistan'dan gelen heyetlerin, Bangladeş'ten gelen heyetlerin, Endonezya'dan gelen heyetlerin, kıta Avrupa'sından gelen heyetlerin hep aynı hissiyata, aynı şeylere tercüman olduklarını düşünün. Bu bir kere sizin ülkenizde, sizin gibi olan ülkelerde müminlerin kuvve-i maneviyesini takviye eder. Bakın Üstad yerinde bir meseleyi neye bağlıyor? Yani diyor ki bu nurlar her yere ulaşmasa, herkes görmese, duymasa bile, fakat işitseler ki bir yerde bir eser çıkmış, bunu okuyan insanlar inanıyor. Kuvve-i maneviyeleri takviye edilmiş olur onların. Yeniden canlanırlar. Biz de yapalım derler bunu. O örfaneye biz de bir katkıda bulunalım derler. Şimdi aynen bunun gibi yani. Bizim ülkemizin insanı Müslümandır, Mısır halkı Müslümandır, Suriye halkı Müslümandır. Fakat sürekli öyle şüphe, tereddüt, küfür manipüle ediliyor ki bu insanlar bir yerde bir şüpheden, bir tereddütten seriliyor, başka bir yerde bir şüpheyle gulyabani gibi karşı karşıya kalıyorlar. Şimdi yahu dünya yeniden imana yöneliyor. Dünya Hazreti Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dünya Kur'an diyor. Kur'an kitabı münzel diyor. Biz nereye gidiyoruz yani? Bize demezler mi feyine tezhebun? Şimdi bunlar çok önemli şeylerdir. Yani bir taraftan siz bir şey yapıyorsunuz, başkalarına bir şey anlatıyorsunuz. Fakat aynı zamanda siz kendinizi besliyorsunuz. Bu açıdan da yine temelde benimsediğimiz bir disiplin var. O disipline geliyoruz. Besleyebilirseniz şayet beslenmiş olursunuz. Yaşatırsanız yaşamış olursunuz. Diri kalmak için diriltme yolunda olmak lazım. Tulumbanızı elinize alır, sağda solda yangınların üzerine yürürseniz kendinizi yangından korumuş olursunuz. Siz yanmazsınız o zaman. Bu açıdan bu da yine büyük şeye talip olma demektir yani. Niçin? El alem itfaiye sistemlerini harekete geçirsin, start versin, gelsin benim yangınımı söndürsün. Benden daha iyi itfaiyeci mi var? Ben kendi kendime seslenmeliyim. Tulumbanı al yetiş imdada yangın var. Dedim zahirde mi? Dedi ihfada yangın var. Sefine kalbime yağlı paçavra attın ey dost. Bilen davaz ile dersin deryada yangın var. Mesele böyle teferruatına inilerek bakılacak olursa aslında Allah'ın rızası deyip biz ilahi kelimetullah yoluyla ona talip olurken bile yine Cenab-ı Hakk'ın hoşnut olduğu şeyleri o istikamette kullanarak Cenab-ı Hakk'ın rızasını tahsile çalışıyoruz. Onun için yol o, yöntem o. Necip Fazıl tabiriyle konuşacak olursak gerisi angarya, yerde süründüğün yeter, ayağa kalk Sakarya.
Ayağa kalk. İsyan değil. Ben de varım de. Allah'ın izniyle. Değil mi onun varlığının, ziyasının gölgesiyim. O inkar edilmediğine göre o ziyanın gölgesi de inkar edilemez. Allah'ın rızasına talibiz. İlahi kelimetullah yolunda yolcularıyız manasına salikiz. Allah vuslatı erdirerek vasılım demeyi de lütfeylesin inşallah. Ben şahsen o hissin burada verilmesine taraftar olanlardan değilim. Onu orada duyursun. O başka. Burada yine tabiatımızın muktezası, cakaya açık tiplerimiz, onu bile boncuğa cincuğa erişmiş çocuklar gibi sağda solda kullanmaya kalkar. Bence burada onu çarçur etmemek lazım. Evet, o lütuflarını orada versin bize. Orada caka yok. Çünkü orada doğrudan doğruya kudret tezahür ediyor. Her şeyin ondan olduğunu görüyorsun. Burada kendi hesabımıza kullanabiliriz. Kendi hesabımıza kullanınca o kıymetli şeyler dünyanın darlığında heba olur gider. Genişlik içinde verilebilecek şeyleri bence belli bir darlık içinde burada istemek doğru değildir. İstemede bile bence doğru duralım, doğru isteyelim. Vuslatı duymak istemem. Alvar imamı, dilberi gülber isterim, ruhları ahmer olmalı. Fatih-i Hayber isterim, yanında kamber olmalı. Öyle anlaşılıyor ki bizim esas ufkumuzu yenilememiz lazım. Ufkumuzu yeniden bir kere daha belirlememiz lazım. Küçük şeylerin arkasında beyhude koşup yoruluyoruz. Cehdimizi tek bir noktaya teksif edip büyüğün talip olmak lazım. Belki âli himmet olmanın manası da odur. Dun himmet olmamalı. Büyük şeylere talip olmalı. Çünkü onları verecek zat her şeyi vermeye muktedirdir. Günde kaç defa vahdehu la şerike le lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir diyoruz. O her şeye kadirdir. Bu dünyayı milyon milyon defa genişletir. Bizim arzularımızı milyon milyon katıyla isaf buyurur. Bizi enbiya-i izamla beraber haşr-ı neşreder. Onlara duyurduğu aynı şeyleri duyurur. Ve bunları istemek mahsurlu da değildir. Olmayacak şey şudur yani, Allah'tan Allah'ın beni peygamber yaptığı istenmez bu. Bitmiş o, manzume bitmiş. Fakat Allah'ım beni peygamberani izamın ahlakıyla serfiraz kıl. Evsafı aliyesiyle muttasıf kıl. Onlarda bulunan azimle beni azimli kıl demek, bunlar bizim de hakkımızdır ve himmeti âli tutmanın ifadesidir. Allah'ın hazinelerinde vardır, haddini bilmezlik de değildir bunlar.
Cenab-ı Hakk'ı bir tam bilsek, müthiş bir şey yok. Az bilmek bile çok şey, çok şey yarar. Az bilmekle bile insan öbür tarafa aydınlık içinde yürür. Az bilmekle bile zannediyorum berzahı aşar, mahşeri geçer. Fakat asıl tam bilmeye talip olmak. Benliğimize mal edecek şekilde öyle bir marifet ki neremize vursalar fışkıran kanımız onu yazmalı.